Meslektaşım Okan'ın bu hakemle iyi arkadaş olduğunu, yakın arkadaş olduğunu bilmiyordum. Bu konu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Şimdi siz söyleyince öğrendim. Ama açıkçası hakemler dürüst olduğu müddetçe istedikleri insanla arkadaş olabilirler. Bununla ilgili hiçbir problem yok bence. Hakem dürüst olduğu müddetçe isterse başkanlarla, isterse futbolcularla, isterse teknik direktörlerle, isterse gazetecilerle arkadaş olabilirler. Bununla ilgili bir sorun görmüyorum. Performansıyla bağımsız ve dürüst olduğunu gösterdiği müddetçe benim için bir problem yok bu konuyla ilgili. Derbi maçı henüz düşünmedim. Dün onların oynamış olduğu maçı izledim. Yapacak bir şeyim yoktu. Yatağımdaydım. Maçlarını izledim. İyi oynadılar. Kolay bir galibiyet aldılar. Ama ben henüz derbi maçını düşünmedim.
It's just a match, man. Take it easy.
Aslında motivasyon denemez. Bir denge bulmaya çalışmak denebilir. Takımınızda kimlerin yorgun olduğunu görmeniz gerekir. Gitmeyen oyuncular, milli takıma gitmeyip burada kalan oyuncular kendilerini daha iyi gösterme fırsatı buluyorlar. Mesela Maximin bugünkü performansına baktığımızda daha patlayıcıydı, aksiyonlarda daha hızlıydı ki kendisi milli takıma gitmedi, burada bizimle kaldı. O anlamda dengeyi bulmanız gerekiyor. Mesela Dzeko 2 maç oynadı ama En-Nesyri milli takımda 2 maçta kulübedeydi. Bu şekilde dengeyi bulmanız gerekiyor. Mert Müldür de Türk milli takımında 2 maç oynamıştı ama Samuel sakat olduğu için bugün oynayabildiği kadar onu zorlamak durumunda kaldık. Benim yaptığım şey bir denge bulmaya çalışıyorum. Harika değildi bugün takımın performansı ama işlem tamam. 3 puan aldık. Yarın izin. Benim için normal bir hafta olacak. Tahmin ediyorum ki kendisi, yanımdaki arkadaşım bütün hafta boyunca uyuyamayacak ama sadece bir maç, o yüzden rahat.
He's under pressure.